Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci tadım testine hoş geldiniz. Bugün Ülker tereyağı keşfedeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu tereyağını hiç yememiştim. Burada kod okutma var. Kod okutma şeyi var. Bakın böyle. Şöyle bakalım. Şuradaki tırtıklar olmasa rahatça açacağım da. Üf. İlk önce sütlaç gibi karşımıza çıkıyor. Hemen tadına bakmam lazım. Şöyle bir tane bakalım. Bismillah. Acayip güzel arkadaşlar. Yani almanızı mutlaka mutlaka tavsiye ederim. Bakın çok güzel. Tereyağı arkadaşlar. Yani bu bir yağ değil ama yağ yazmışlar. Böyle tereyağı. Yani bu tavuklu pilav arkadaşlar. Bu tavuklu pilav eklemişler herhalde bunun içine. Onun için birazcık şey. Onun için bu Migros'ta bulunuyor, markette bulunuyor, bakkallarda bulunuyor, her yerde bulunuyor. İsterseniz siz de alıp hemen deneyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü tadım testine başlamak için.